Hazal.
Hı.
Deniz'le Cansu'ya ne diyorsun? Bomba değil mi sence de?
Ne bombası ya?
Fotoğrafları görmedin mi?
Yo.
Kızım Deniz Cansu'ya mekan kapatmış.
Yok artık Merve. Ya saçmalama, Cansu'nun işidir o. Deniz'in o kadar parası yok bir kere.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Aa bak bak yeni fotoğraf yükledi dur. Oha Hazal.
Ne oldu?
Kızım Deniz şirket kurmuş.
Merve yok artık diyorum sana.
Gerçekten baksana ismini de C N S koymuş. İnanamıyorum ya of. Ya ne erkekler var ne kadar romantik.
Pardon, hesabı alabilir miyiz? Hadi gidelim, çocuklar bizi bekleyecek.
Hazal yapma ya.
Merve hadi, çocuklar bizi bekleyecek diyorum.
Tamam peki.
Aşkım. Ne yapıyorsun?
Çok özledim.
Oo, ben de seni çok özledim.
E çalışmıyor muydunuz siz?
Biz de sizi bekliyorduk. Sonuçta sizsiz olmuyor.
<laughs> Ya tabii tabii olmuyor.
Özgür, ne zaman çıkıyor bu sizin albüm?
Öyle kolay olmuyor tatlım ya. Beklememiz gerek.
Niyeymiş o? Hani şarkılar hazırdı?
Yani şarkılar hazır da plak şirketi bekletiyor. Hem klip falan çekmek lazım da ya işte.
Ya tamam çekin o zaman, niye bekliyorsunuz?
İşte o işler paraya bakıyor Hazal'cığım ya. Bizde de o para olmadığı için tabii.
Hmm. Ne kadar lazım ki?
Ne yapacaksın aşkım sen ne kadar lazım ya işte.
Ya söylesenize ne kadar lazım?
Bilmem ki yani. Yüz bin, yüz elli bin falan herhalde öyle bir şey. İşte bizde de öyle bir para olmadığı için yapamıyoruz hiçbir şey.
Var aşkım var, bizde öyle bir para var. Yani bende var ama sonuçta benim param senin paran. Yani en yakın zamanda klibi de çekiyoruz, albümümüzü de yayınlıyoruz. Anlaştık mı?